Kur'an'daki sevgi anlayışı, Allah bizden kendisini sevmemizi ister ve kendisinden korkmamızı ister. Herhangi bir insan Allah'ı sevmiyorsa ve Allah'tan korkmuyorsa Allah onun kalbindeki sevgi nurunu alır, sevgi gücünü alır. Yani istediği kadar uğraşsın, ne yaparsa yapsın, ne sevebilir, ne kendini sevdirebilir. Yani iki gücü birden kaybeder. Yani tek yanlı değil. Hem sevme gücünü kaybeder, hem sevilme gücünü kaybeder. Ama mümin Allah korkusu ve Allah sevgisiyle yaklaştığı için, Allah aşkıyla etrafa baktığı için her yerde Allah'ın tecellisini görür. O yüzden e, derin sevgiyi çok şiddetli yaşayabilir. Mesela bir çocuğa baktığında onda Allah'ın o e, e, vildanlarda yarattığı o güzelliği görür. Allah'ın e, o nuru olarak onu görür. Allah'ın tecellisi olarak görür. Ondan derin bir zevk alır. Ondan bir hoşnutluk duyar. Kalbinde şefkat, merhamet, koruma hisleri oluşur. Ama bu sevgiyi ona veren Allah'tır. Mesela diyor ki Hazreti Musa için katımızdan ona bir sevimlilik verdik diyor Allah. Demek ki yani insan kendisi sevimli, sevimli olmasını olmuyor bu. Allah'ın ona vermesiyle oluyor. Mesela Hazreti Yusuf'a Allah olağanüstü bir güzellik vermiştir. Ama Allah'ın yaratması ve dilemesiyle oluyor. Çünkü eğer insanlar etkilenecek olsaydı ilk Yusuf'u gördüklerinde etkilenmeleri gerekirdi. İlk gördüklerinde etkilenmediler, kuyuda gördüklerinde.
Evet.
Onu önemsiz gördüler diyor Allah ayette. Ama sonra kadınlar ellerini kesecek derecede olağanüstü etkileniyor Hazreti Yusuf'tan. Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'ı tenzih ederiz diyorlar. Herhalde bu bir melek diyorlar. Yani bir melek gibi diyorlar. Yani olağanüstü beğeniyorlar. Eğer mümin Allah rızasını taşımıyorsa, Allah'ın rızasına yaklaşmıyorsa kalbinde sevgi olmaz. Mesela evlenecek insanlar oluyor. Kız diyor ki çok muazzam bir şeyle karşılaştım, olayla karşılaştığını söylüyor. İlk defa hayatında aşık olduğunu, böyle bir insanı hiç görmediğini, adeta hipnotize olduğunu, hayatının insanını bulduğunu iddia ediyor. O zavallı da ona tabii insanlarda beğenilme arzusu olduğu için, yani gururunu tatmin edecek bir duygu olduğu için ona safça inanıyor. Yani e, sebebini araştırmıyor. Yani bu insan beni neden sevdi demiyor. Yani arabası olmasaydı acaba onu sever miydi? Evi olmasaydı acaba sever miydi? Maaşı o kadar yüksek olmasaydı o kadar sever miydi? Bunu düşünmüyor. Yüzünde böyle masum bir heyecanla e, yani kendisini e, keşfetmiş birisiyle karşılaşmış olmanın heyecanıyla ona inanıyor. Yani keşfedilmesine şaşıyor. Yani daha önce nasıl başkası onu keşfedememiş de ilk defa o onu keşfetmiş gibisinden şaşıyor. Halbuki kadın onun akılsızlığından dolayı ayrıca ona bilinçaltında özel bir nefret de geliştiriyor. Yani onun akledememesini. Çünkü onu bir E, av gibi görüyor. Yani bir e, ağına düşen bir av gibi görüyor. Yani küçük bir sinek gibi görüyor. <laughs> o, o, o da küçük bir sinek gibi orada debeleniyor. O onu yavaş yavaş ağıyla sarıyor. İşte ondan çok etkilendiğini, olağanüstü olduğunu, böyle birisinin dünyada olamayacağını falan. O, o garibim de ona <laughs> saf saf hepsine inanıyor. Ki bu karşılıklı bir azaptır. Yani e, onu malıyla etkilendiğini bildiği halde bilinç altında, yani imkanlarıyla olduğunu bildiği halde ve bunun gitmesi durumunda ondan nefret edeceğini bildiği halde kendini kandırıyor ama bilinç altında da ona karşı tabii bir nefret oluşur. Ya kadın da ondan otomatik olarak tiksinir ve e, çok itici bulur. Ama iradesini kullanıyor kadınlar böyle olaylarda. E, tiksinmesine rağmen oradaki çıkarı daha güçlü olduğu için, çünkü para gelecek, araba gelecek, yiyecek gelecek, onları daha cazip bulduğu için onlardan alacağı zevkin e, gücü, ondan duyduğu tiksintinin gücüne karşılaştırıldığında daha şiddetli olduğu için karşı taraftaki güç ona tahammül etmiş oluyor. oluyor. Tahammül ederken de ona sezdirmemeye çalışıyor tabii o kişi. Ee, yani tahammül ederken çeşitli yöntemleri oluyor onun. Karşılıklı şirin görünme yöntemleri oluyor. Mesela o ona e, çok güzel bir yemek yaptığını ve onu beklediğini söylüyor. O da ona işte çok şahane bir yüzük buldum diyor. O mesela böyle bir sarılıp etraflarına bir dönüyorlar şöyle bir filmlerde gördükleri gibi falan. Ömür boyu poz yapmak, ömür boyu taklit etmek yani o kadar acıdır ki bir insan için. Yani bir kadının hoşlanmadığı halde seviyor görünümüyle yaşaması çıkar için, bir erkeğin de sevilmediğini bildiği halde e, seviliyor görüntüsüne e, kanıp e, buna inanmadığı halde e, göğe kanarak yaşaması ve karşılıklı sevgi e, görüntüleri yapmaları ve bunu bir aktör gibi, bir aktris gibi uygulamaları dünyanın en büyük azaplarındandır ve Allah'ın insanlara verdiği en büyük belalardandır. Halbuki gerçek sevgide insan ne mal arar, ne mülk arar, ne şunu arar, ne bunu arar. Eğer Allah'ın tecellisini onda görüyorsa, Allah'ın aklını onda görüyorsa o insandan kadın hipnotize olur o erkekten. Allah öyle bir güç vermiştir. Mesela Hazreti Musa'dan olağanüstü etkilenmiştir Firavun'un hanımı. O adamdan ayrılıp Hazreti Musa ile evlenip çölde kırk yıl ondan beraber gezmiştir. Hazreti Musa'nın malı yoktu. Yani ona sadece çile ve zorluk sundu. Ama Hazreti Musa'da Allah'ın tecellisini gördü o. Ve o yüzden ona karşı o kadar muhabbet duydu. İşte buna tutku denir.
Mesela Peygamber Efendimiz de e, e, kölesi olan e, kişinin hanımı da boşanıp e, Peygamber Efendimiz'den evlenmiştir. Çünkü onda Allah'ın nurunu, Allah'ın e, güzelliğini, Allah'ın tecellisini görmüştür. Ve çok çok fazlasını görmüştür. Yani kendi eşiyle kıyasladığında onda e, çok çok fazla bir tecelli, yani e, çok yoğun bir tecelli görmüştür. Allah da diyor ki ayette, sen diyor insanlardan utanıp bunu kalbinde saklıyordun ama Allah bunu biliyordu diyor. Ve Allah'ın emri artık yerine gelmiştir diyor. Allah kölesinden o hanımın boşanmasını sağlamıştır Kur'an ayetiyle ve Peygamber Efendimiz'le evlenmiştir. Peygamberimiz bunu e, kabul etmemiştir. Eşine söylemiştir. Sen boşanma, devam et demiştir. E, yani evliliğiniz devam etsin demiştir. Ama Allah e, vahiy ile bildirince e, olay ortaya çıkmıştır ve e, Allah'ın emri yerine getirilmiştir. Yani bu da bir tutkudur işte. Yani Allah'ın tecellisine duyulan tutkunun bir gereği olarak bunu yapmıştır. Kadın orada bu e, güzelliği. Bunun birçok örneğini tarihte biz gördük. Yani diğer peygamberlerde de vardır bu. Ee, bizim peygamberimizde de vardır. Allah rızası için sevme bambaşka bir şeydir. Çok derin bir zevktir. Bunda insanın içinde özel bir güç vardır. Yani altıncı bir his gibi bir his. Yani ne görmeye benzer, ne duymaya benzer, ne işitmeye benzer. Yani tarif edilemeyecek şiddette derin bir zevk, derin bir güç. Buna biz tutku diyoruz. İnsanlar tutkunun ve aşkın taklidini yapıyor sokakta. Ben duyuyorum mesela televizyonlardan aşık olduğunu söylüyor. Yani neye göre aşık olduğunu sorduğumda mesela işi olmasa, parası olmasa devam eder mi diyor. Yok, boşanacağını söylüyor. E demek ki aşkla alakası yok.